Herkese merhabalar. Türkiye'de Instagram'a erişim engeli getirildi. Bugün ikinci gün. Şimdi bu videoda sizlere cep telefonunuza indireceğiniz V P N uygulamasıyla Instagram'ı ya da erişim engeli bulunan herhangi bir uygulamayı, herhangi bir siteyi nasıl açabilirsiniz, nasıl sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz onu göstermek istiyorum. Evet dostlar, cep telefonunuza marketten, e, herhangi bir V P N, e, uygulamasını indirebilirsiniz ama bazıları ücretli ve, e, çalışmayanları da var. İndirip deneyip, e, görmeniz gerekiyor. Ben V P N Turkey diye bir uygulama indirdim cep telefonuma. Şimdi açıyorum uygulamayı. Burada Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından birçok ülkeden V P N var. Türkiye, Avrupa, Asya, Amerika, Afrika, gördüğünüz gibi birçok ülkeden V P N'ler var. Bunların hepsi ücretsiz ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben mesela, e, hangisine girsem Danimarka'yı seçiyorum. Danimarka'yı tıkladığımda gördüğünüz gibi bu ülkeden beş tane V P N var. En üsttekini tıklıyorum, Kopenhag'dan bir V P N'e. Ok işaretini tıklıyorum. Evet, şu anda bağlandı. Gördüğünüz gibi hemen bağlanıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu uygulamadan çıkıyorum şimdi. Instagram'ıma giriyorum. Gördüğünüz gibi hemen açtı. Hiçbir sıkıntı yok. Mesela kendi sayfama giriyorum. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet hızlı bir şekilde Instagram'a giriş sağladım. Türkiye'den şu anda V P N kullanmadan girdiğinizde <clears throat> resimler çıkıyor ama hiçbir ilerleme yok. Ee, uygulamayı kullanamıyorsunuz. Bakın. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada güzel resimmiş. Hemen beğeni atayım buna da.
Evet arkadaşlar, e, uygulamam V P N Turkey. Birçok uygulama var ama gerçekten ücretsiz olarak sorunsuz bir şekilde e, dünyanın birçok yerinden V P N barındıran, barındıran güzel bir uygulama. Android Market'ten indirdim. Siz de şu logoyu e, unutmayın. Bunu indirip kullanabilirsiniz. Instagram veya e, başka bir sosyal medya uygulamasına kısıtlama geldiği zaman sorunsuz bir şekilde e, açıp e, bağlanıp e, yasaklanan uygulamaya girip kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve destek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.